Herkese merhaba. Bugün sizlere Facebook'ta Facebook'unuzu İngilizceden nasıl Türkçe'ye çevirebileceğinizi göstereceğim. Sağ üst taraftaki ızgaraya tıkladım. Buradan ayarlar ve gizlilik bölümünün altında bulunan, yani Settings bölümünün altında bulunan Language bölümüne girdim. Bu bölümde İngilizce olarak işaretli. Ben de şu an bunu Türkçe olarak işaretledim. Ve Facebook'u Türkçe olarak kullanacağım ama sizde bu Türkçe olmayabilir. Bunun dışında iki farklı yol daha var Türkçe olarak kullanmada. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe oldu. İki farklı yol daha var. Birincisi cihazınızın Türkçe olmaması. Bunun için cihazınızın ayarlar bölümüne girin. Buradan genel bölümünde dil ve girişe tıklayın. Dil bölümünün Türkçe olduğundan emin olun. Eğer bu da sizde Türkçe ise, Facebook'u da Türkçe olarak kullanıyorsanız, bunun dışında bir sorun daha kalıyor. O da Facebook'un güncelleme hatası ya da Facebook kaynaklı bir hata olabilir.